Mat Analiz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih Hocanız. Size bugün parabollerle ilgili örnekler çözeceğim arkadaşlar. Başlayalım böyle bir örnekle. Bakın fx fonksiyonu x eksenini farklı iki noktada kestiğini söylüyor. Eğer x eksenini farklı iki noktada kesiyorsa eğer, o zaman arkadaşlar iki farklı kökümüz vardır ve deltamız sıfırdan büyük olmak zorundadır. Öyle değil mi? Deltamız neye eşitti? B kare eksi dört A C'ye eşitti. Öyle değil mi? Bakın A'mız bir, B'miz eksi sekiz, C'miz de nedir arkadaşlar? iki M eksi ikidir. Hemen yazıyorum. Eksi sekizin karesi. Bakın bu bir delta oluyor. Dikkat edin. Eksi sekizin karesi eksi dört A'mız birdir. C'miz de neye eşittir arkadaşlar? iki M eksi iki. Bu sıfırdan büyük olmak zorundadır. Eksi sekizin karesi altmış dört. Eksi dördü içeri dağıtıyorum. Parantez içerisine dağıtıyorum. Eksi sekiz M artı sekiz. Sıfırdan büyük olacaktır. Eksi sekiz M'yi karşıya, yani eşitsizliğin diğer tarafına atıyorum. altmış dört sekiz daha yetmiş iki ediyor arkadaşlar. sekiz M de artı sekiz M olarak geçmiş oluyor. Her tarafı sekize böldüm. Dikkat edin. dokuz. Burası da M oluyor. Evet, dokuzdan küçük M değerleri. Bakın doğal sayı dediği için bize arkadaşlar sıfır, bir, iki, üç nereye kadar gitmesi gerekiyor arkadaşlar? sekize kadar gitmesi gerekiyor. Yani toplam dokuz tane farklı değerimiz vardır. Evet, böyle bir fonksiyon veriliyor. Fx fonksiyonu ve, ve bu fonksiyonun tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu söylüyor. Bizim tepe noktamız T R K'ydı genel paraboller için. Öyle değil mi? Eğer y ekseni üzerinde ise R'miz sıfır olmak zorundadır. Buradan K herhangi bir değer olabilir. O zaman şöyle devam ediyorum. E, R'miz neye eşitti bu arada? Eksi B bölü iki A'ya eşitti. Öyle değil mi? Eksi B'miz nedir arkadaşlar? Eksi parantezinde üç M eksi dörttür. Eksi yazıyorum. üç M eksi dörttür. Evet, paydamız ne olmak zorundadır? iki çarpı A'mız M eksi ikidir. O da ne olmak zorundadır? Sıfıra eşit olmak zorundadır. Öyle değil mi? Bakın paydamız asla sıfıra eşit olamaz. Ee, bu arada eksiler birbirlerini götürdüler. üç M eksi dört sıfıra eşittir. M buradan arkadaşlar dört bölü üç çıkacaktır. Yani cevabımız Bursa'dır.
Evet, böyle bir fonksiyon veriliyor ve bu fonksiyonun tepe noktası veriliyor arkadaşlar. Yani T R K'mız neymiş arkadaşlar? K, R'miz bir, K'mız ikiymiş. Bu arada R neye eşitti? Eksi B bölü iki A'ya eşitti. Öyle değil mi? Hemen yazıyoruz. R'miz neye eşittir? Eksi B'miz, B'miz nedir burada? iki K eksi bir'dir. Evet, iki A iki çarpı neye eşittir arkadaşlar? A'mız da K olduğu için K'dır. Eşittir neye? bire. Bakın eksiyi içeri dağıtıyorum. Bakın eksiyi payla çarpıyorum. Dikkat edin. Eksi iki K artı bir. İçler dışlar yaptığım zaman eşittir iki K'ya eşittir. Öyle değil mi? iki K eksi iki K'yı karşıya attım. bir eşittir dört K'ya. Yani K'mız neye eşit olmuş oldu? Her tarafı dörde böldüğüm zaman K'mız bir bölü dörde eşittir. Şimdi dikkat edin. E, K gördüğüm yere, fonksiyonda K gördüğüm yere bir bölü dört yazıyorum. Yani fx eşittir. Fx eşittir x kare bölü dört. Öyle değil mi? Bakın K gördüğüm yere bir bölü dört yazdığımız zaman bir bölü iki oldu. bir bölü ikiden bir çıktığı zaman x bölü iki olmuş oldu. Artı m'ye. Şimdi diyeceksiniz hocam m'yi niye götürmediniz? Ee, bakın burada m birbirini götürecektir. Dikkat edin. Yani f üç eşittir dokuz bölü dört eksi üç bölü iki artı m. Evet, f gördüğüm yere bir de eksi üç yazıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. X gördüğüm yere dokuz bölü dört artı üç bölü iki artı m. Evet, dikkat edin, taraf tarafı topluyorum. Daha doğrusu ikinciyi eksiyle çarpıp ne yapmış oluyorum? Taraf tarafa toplamış oluyorum. dört bölü dokuz'a birbirlerini götürdüler. Öyle değil mi? M'ler de birbirini götürdü. Aşağısı eksi üç bölü iki, eksi üç bölü iki daha ne çıkmış oldu? Eksi üç çıkmış oldu. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? Eksi üç olmuş oldu. A şıkkı oluyormuş. Evet arkadaşlar, böyle bir fonksiyon veriliyor ve bu fonksiyonun simetri ekseni x eksi iki doğrusu olduğunu söylüyor. Yani T R K'mızın arkadaşlar bu doğru T R K'mızın yani tepe noktasının apsisinden geçiyor. Yani R'miz neye eşittir? Eksi ikiye eşittir. Bakın e, bizim tepe noktasının apsisi neye eşittir? Eksi b bölü iki a'ya eşittir. Öyle değil mi?
E, eksi b'miz nedir burada? Eksi n artı dörttür. Değil mi? E, x parantezine aldığım zaman eksi n artı dört bölü a'mız da bir olacaktır. Yani iki olmak zorundadır. iki a. O da neye eşittir? Eksi ikiye eşittir. İçler dışlar yapıyorum. Bir de arkadaşlar şu eksiyi dağıtıyorum. Yani artı n eksi dört olacaktır. E, iki ile de eksi ikiyi çarptığımda da eksi dört olmak zorundadır. E, burada neyimi, ne, ne çıkıyor arkadaşlar? sıfır olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet, bana böyle bir fonksiyon veriliyor ve bu fonksiyonun alabileceği en küçük değeri soruyor arkadaşlar. Eğer bir fonksiyonun en küçük değerini soruyorsa o zaman tepe noktasının bize ordinatını yani k'sını soruyordur arkadaşlar. Buna dikkat edin. T R K'da k'sı bizim için en küçük değer olmak zorundadır. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Dikkat edin. R'yi buluyoruz. R'yi bulduktan sonra yerine koyup k'yı bulmuş oluyoruz. R'miz neye eşitti? Eksi b bölü iki a'ya eşitti. Öyle değil mi? Eksi b'miz nedir? Eksi on ikidir. A'mız da iki, iki kere iki dört olacaktır. Yani bizim tepe noktamız ne olacaktır arkadaşlar? Tepe noktasının apsisi ne olacaktır arkadaşlar? üç olacaktır. Bakın x gördüğüm yere üç yazıyorum artık. F üç eşittir. Bakın R'yi bulduk. R'miz üçtür. K'yı bulabilmek için x gördüğüm yere üç yazacağım. Yazıyorum. iki çarpı üçün karesi eksi on iki çarpı üç eksi beş. E burası ne olacaktı bu arada? dokuz çarpı ikiden on sekiz olacaktır. on sekiz eksi otuz altı eksi beş. Eksi yirmi üç olacaktır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bize bu parabolün denklemini ve grafiğini veriyor. Dikkat edelim. Arkadaşlar burada bana neyi soruyor? Bu fonksiyonun en büyük değerini soruyor. Bana en büyük ve en küçük değerleri sorduğu zaman tepe noktasının ordinatını sormuş olacaktır otomatik olarak. O zaman arkadaşlar apsisini bulabilmek için bakın köklerinin toplamının yarısı bana tepe noktasının apsisini verecektir. Yani eksi iki ile altıyı toplayıp ikiye böldüğüm zaman tam ortadaki noktayı, yani x ekseninden geçtiği noktayı bulmuş olacağım apsisin, tepe noktasının. O da ne olmuş oldu arkadaşlar? dört bölü ikiden iki, yani R'miz neye eşittir? ikiye eşittir. R'miz neye eşitti bu arada? Eksi b bölü iki a'ya eşitti, öyle değil mi? Eksi b, b'miz neydi arkadaşlar? M artı iki.
A'mız da eksi bire eşittir. Yani iki A da eksi ikiye eşittir. Eksiler birbirini götürdü. Bu arada direkt ikiye eşit olmuş oldu. İçler dışlar yapıyorum. M artı iki eşittir dörde. Yani M'miz neye eşittir arkadaşlar? M direkt ikiye eşit olmuş oldu. Evet, fonksiyonda yerine yazıyorum. Dikkat edin. Fx eşittir eksi x kare. Evet, yazdım. Artı dört x. Evet, M gördüğüm yere iki yazdığım zaman eksi sekiz artı altı daha artı sekiz oldu. Evet, x gördüğüm yere arkadaşlar dikkat edin, bana en büyük değerini sorduğu için o zaman arkadaşlar x gördüğüm yere iki yazıyorum. Yazdım. iki yazdım. Eksi ikinin karesi dört artı dört kere iki sekiz artı sekiz. Evet, toplayın arkadaşlar. on altı eksi dört daha kaç oldu arkadaşlar? on iki oldu. Yani cevabımız C şıkkıymış. Evet arkadaşlar, bana burada parabolün grafiğini ve denklemini veriyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Aynı zamanda parabolün tepe noktasının y ekseni üzerinde olduğunu söylüyor. Arkadaşlar eğer parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse r'miz neye eşittir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Öyle değil mi? Yani T R K'da r'mizin sıfıra eşit olduğunu söylüyoruz. Bakın arkadaşlar r'miz neye eşitti bu arada? Eksi b bölü iki a'ya eşitti. E, bakın denklem verilmiş bize. Eksi b'miz neye eşittir? K artı üçe. A'mız neye eşittir? K'ya eşittir. Yani iki K'ya eşittir. O da eşittir sıfıra. Bakın paydamız asla sıfır olmaz. Payımız sıfır olacaktır arkadaşlar. Yani K artı üç neye eşit olacaktır? Sıfıra eşit olacaktır. K'mız buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? Eksi üç çıkacaktır. Bana K'yı sormuyor. Bana neyi soruyor? Apsisi üç olan noktanın ordinatını soruyor. Bakın K'yı bulduk. Fonksiyonda yerine yazıyoruz. Yani fx eşittir. K gördüğüm yere artık eksi üç yazıyorum. Yazıyorum. Eksi üç x kare. Ortadaki değer sıfır olacaktır. En sonunda ne kaldı arkadaşlar? on iki kaldı. Evet arkadaşlar, x gördüğüm yere ne yazacağım bundan sonra? üç yazacağım. Yazdım. Eksi üç çarpı üçün karesi dokuz artı on iki. Bakın eksi üç kere dokuz eksi yirmi yedi. on iki daha kaç oldu arkadaşlar? Eksi on beş oldu. Cevabımız E şıkkıymış.
Bakın arkadaşlar, A'mız sıfırdan küçüktür. Öyle değil mi? Eğer baş katsayımız sıfırdan küçükse o zaman parabolün kolları aşağıya doğru olmak zorundadır. C ve E şıklarını eledik arkadaşlar. Aynı zamanda bakın tepe noktalarına bakmam gerekiyor. Öyle değil mi? Tepe noktasının apsisine bakarsak işimiz aslında kolay. O zaman şöyle bakın, böyle bir ifade varmış. A'mız negatif, B'miz pozitiftir. Çünkü çarpımları sıfırdan küçük olmak zorundadır. O zaman tepe noktasının apsisi R eşittir eksi B bölü iki A'dır. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Ee, bir de ifadede eksi B var. Öyle değil mi? Eksi B olduğu için arkadaşlar şuraya eksi koymuş oldum. Evet, kırmızı ile devam ediyorum. Bu eksiler artı oldu. Bir kere B'miz arkadaşlar pozitiftir. A'mız negatiftir. O zaman bu parabolün tepe noktası sıfırdan küçüktür. Yani x eksenini arkadaşlar negatif tarafta kesiyordur. Öyle değil mi? O zaman A şıkkını eledik. Bir de C noktasını bulmamız lazım. Yani y eksenini kestiği noktayı bulmamız lazım. Bakalım arkadaşlar, burayı sıfırlıyorum. Burayı sıfırlıyorum. Burayı da sıfırlıyorum. Buraya arkadaşlar sadece C kare kalıyor. Öyle değil mi? E, C kare kaldığı için arkadaşlar bu her daim pozitif değil midir? O zaman y eksenini pozitif tarafta kesiyordur. Dikkat edin. Y eksenini pozitif. E, bakıyorum bu negatif tarafta kesiyor. O zaman bunu da eledim arkadaşlar. Cevabımız hangisi olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Evet e, ve bu parabol A, B, C noktalarından geçiyormuş arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorum. A, B, C olarak böyle parabolü çizmiş oldum. Ve bu parabolün kolları aşağıya doğrudur arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir miyim? Arkadaşlar parabolün kolları aşağıya doğru olduğu için baş katsayımız sıfırdan küçüktür. Yani A'mız sıfırdan küçüktür. B'yi bulmak istiyorum arkadaşlar. B'yi nasıl bulacağım? Bakın e, tepe noktası x eksenini negatif tarafta kesiyor. Öyle değil mi? Yani eksi b bölü iki a sıfırdan küçüktür. E zaten arkadaşlar a'mız negatifti. Önünde bir eksi var. Öyle değil mi? O zaman b'miz ne olmak zorundadır arkadaşlar? Sıfırdan küçük olmak zorundadır. Şimdi bir de c'yi bulmak istiyorum. C'yi nasıl bulacağım? X yerine sıfır yazıp sıfır yazıp c'ye eşitlemiş olacağım. E c'miz de y eksenini pozitif tarafta kesecektir arkadaşlar. O zaman c'miz ne olacaktır? Sıfırdan büyük olacaktır. O zaman arkadaşlar e, A'mız negatif, B'miz negatif, C'miz de pozitif olacaktır. O zaman cevabımız Edirne olacaktır.